Vallahi biz şimdi annemle temizlik yapıyoruz. Bizim
Arkadaşlar Ecem süpürge takıyor. Önce evi topladı, oyuncaklarını, yastıkları. Hem şarkı söylüyor hem... Ecem bize şarkı da söyler misin? Ama biraz önce söylüyordun. Siz de annenize yardım ediyor musunuz çocuklar? Ecem önce evi düzenliyor. Sonra süpürüyor. Daha toz alacağız değil mi anneciğim? Hava kapalı bugün. Camları açtık. Dışarı çıkamadığımız için evde bir şeyler yapmaya çalışıyoruz değil mi? Yoruldun mu anneciğim? <laughs> Ecem bütün evi temizleyebilir. <laughs> Dans ediyor ya bu. Süpürge takmıyor ki, dans ediyor bu. Ya biz arkanı döndün ama ya, biz seni göremiyoruz. Senin o kuzulu donunu yerim ben. <laughs> Buradayız Ece kuşu, tependeyiz. Bak bak oyuncakları nasıl yerleştirmiş. Ecem onları bir tanıtır mısın annem? Burada neler var? Arı mayamız. Uzun kuyruk neydi o ya? Unuttum. Zıp zıp topumuz. Sonra bu Pepe'nin kardeşi. Bu ayıcığımız. Burada bir tane daha var. Bunu niye yanlarına koymadın?
Sığmıyor.
Tamam, şimdi oldu. Arkadaşlar burada da Ecem'in kumbarası var. Değil mi anneciğim?
Doldu da bayağı.
Evet.
Bayağı doldu.
Çok güzel kumbara biriktirdi Ecem.
Onları kırmızı alacağız yanına.
Evet, bu dolunca kırmızısını alacağız. Ecem biz temizliğe devam edelim. Arkadaşlara hoşça kalın diyelim. Arkadaşlar ne yapmayı unutmasınlar anneciğim?
Bye bye.
Ecem'i takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Herkese.